Ağırlığı önemsiz özdeş çubuklar kullanılan aşağıdaki kaldıraçlar yatayda dengededir. Bu kaldıraçlarda dengelenen yüklerin ağırlıkları eşit büyüklüktedir. Buna göre yorumlardan hangileri kesinlikle doğrudur? Bakalım, yükler eşitmiş. Yani bu 10 Newton'sa bu da 10 Newton. Bunu biliyoruz şu an. F1 büyük F2 ise K ve N uzunlukları eşittir. Şöyle bir denklemimizi yazalım. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. 10 çarpı L. Diğer düzenekte de F2 çarpı kuvvet kolu yani N'nin N'si eşittir M çarpı yine 10. Şimdi diyor ki F1 F2'den büyükse K ve N uzunluğu eşit olur. Bunlar da eşitse o zaman şu değerin yani L çarpı 10'un L çarpı 10 büyük olmalı M çarpı 10. Onlar gitsin, L M'den büyük olacak diyor. Özdeş çubuk olduğuna göre ve M neredeyse çubuğun tamamı kadarken L de çubuğun yarısı kadarken L'nin M'den büyük olması mümkün değil. Bu durumda bunu eledim. Yanlıştır bu. 2. Kaldıraçların kuvvet kazançları eşittir. Orada da diyor ki yani kuvvet kolu bölü L eşittir N bölü M. Bir kere ikisinin kuvvet kazancı yok. Yani ikinci F2'nin uygulandığı düzenekte kuvvet kazancı yok. Birincinin de kuvvet kazancı olabilir olmayabilir. Ama ikincinin olmadığı kesin. Bu değerleri de eşit diyemem. Çünkü bir bilgi yok. Bunu da eliyorum. Bir de kesinlik isteyen bir soru. <clears throat> 3. Yükler aynı yüksekliğe çıkarıldığında kuvvetlerin yaptığı işler eşittir. Burada kuvvetlerle alakalı bir durum yoktur. Ben 10 Newton'luk yükü eşit yüksekliğe çıkarıyorum ikisinde de. Bu durumda tabii ki yapılan işler bu yükün sahip olduğu potansiyel enerji eşittir. Bu durumda eşit olacaktır. Kesinlikle doğru. Cevabım B yalnız 3'tür. Aşağıdaki görselde golf oynamakta olan birinin raketi hareket ettirdiği ve golf topuna vurduğu an gösterilmiştir. Bireyin golf raketini kullanımı düşünüldüğünde yorumlarından hangileri doğrudur diyor. Bir inceleyelim. Şuradan bir kuvvet uygulamış F. Burada işi yapmış G, yük burada. Omuzlarda destek. Yani baktığımızda kuvvetin ortada olduğu bir kaldıraç. Kuvvet kazancı sağlar. Kuvvet kolu yük kolundan küçük, kuvvet kazancı sağlamaz. Eledim. 2. Tek taraflı kaldıraç örneği olarak kullanılmıştır. Destek uçta olduğuna göre tek taraflıdır. Doğru. Kuvvetin ve yükün hareket yönü aynıdır. Evet, zaten burada da yük ve kuvvetin hareket yönü aynı olduğu gözüküyor. Bu da doğru. Cevabımız 2 ve 3 C seçeneği.
Bir sirkte yapılan gösteride altında kütük olan uzunca bir tahtanın üzerindeki bir fil tahtanın zemine dokunmasına neden oluyor. Tahtayı yatayda dengeye getirmek isteyen fare ise birinci durumda başarılı olamıyor. Fare tahtanın file göre karşı tarafında bir noktaya oturduğu ikinci durumda ise yatay denge sağlanıyor. Her iki durumda da fil hareket etmiyor. Bu olaydan yola çıkarak kaldıraçlarda çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Bir, yük desteğe yaklaştıkça kaldıracı yatayda dengede tutmak için gereken kuvvet azalır. Özellikle filin hareket etmediğini söylüyor. Fil hareket etmediğine göre yükü desteğe yaklaştırmak gibi bir sonuca ulaşamayız. Eledim. 2. Kuvvet uygulanan nokta destekten uzaklaştıkça kaldıracı yatayda dengede tutmak için kuvvet azalır. Bahsettiği farenin destekten uzaklaşması ve başta başarılı olamazken ikinci durumda az bir kuvvette, yani kendi ağırlığıyla denge sağlaması. Demek ki bu ifade doğru. 3. Destek arada olan türlerde her zaman yoldan kayıp yaşandığından kuvvet kazancı yaşanır diyor. Bu kuvvet kazancı yaşanabilir, yaşanamaz. Bu destek ve kuvvetin o konumuna göre, ya daha doğrusu filin, farenin, desteğin konumuna göre değişir. O yüzden bunu da eliyorum. Hangilerine ulaşılabilir diyor. Yalnız 2A seçeneği doğrudur. Özdeş gazozları özdeş gazoz açacakları ile açarken uygulanan kuvvetlerin yönü aşağıda verildiği gibidir. Uygulanan kuvvetler ile her iki gazoz da açılabilmiştir. Bu gazoz açacaklarının kullanım şekilleri ile ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bakalım. Birinci de şurada gördüğümüzde destek burasıdır. Uçta destektir. Yük ortadadır. Şurayı işi yapar çünkü. Kuvvet de buradadır. Uçtadır. Kuvvet gözüküyor zaten. Diğerinde ise destek ortadadır. Destek burada. Şu uç kısımda işi yapıyor. Yani yük burada. Kuvvet yine gösterildiği gibidir. Bakalım. Biri makas, diğeri el arabasına benzer kaldıraç olarak kullanılmıştır. Makas ortada destek olur. Yani bu makasa benzeyebilir. El arabasında da yük ortada olur. Evet, doğru cevap bu durumda A seçeneği. B. Kuvvetin uygulandığı noktaları desteğe uygulandığı noktaların desteğe uzaklığı eşittir. Birinde destek uçta, birinde ortada. Sap da aynı uzunlukta olduğuna göre bu olamaz. Zaten doğru seçeneğimiz A. C. Uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Uygulanan kuvvetlerin kuvvet kolları eşit olmadığı için kuvvetleri de eşit olamaz. Aynı tür kaldıraç olarak kullanılmıştır. Hayır. Az önce söylediğimiz gibi farklıdır. A seçeneği doğrudur.